Sabah erkenden okula ya da işe gidiyorsun, karnında çok aç. Eğer Zeytinburnu'ndaysan sana hayat kurtaran bir tavsiyem var. Zeytinburnu Kaymakamlığı'nın tam karşısına geçiyorsun. İşte orada her sabah seni seyyar arabasıyla bekleyen Murat Usta ile karşılaşacaksın. Murat Usta sabah altıdan on bire kadar zengin ve taze kahvaltılıklarıyla her damak zevkine uygun sandviçler hazırlıyor. Aslında serpme kahvaltıyı bir ekmeğin arasına sığdırmayı başarıyor. İsteyene waffle tadında tatlı bir ekmek arası, isteyene yumurtalı peynirli sandviçle güne zinde bir başlangıç.
on beş yıl önce başladım gıda sektöründe. Ben daha önce peynirci bir abi vardı. Onun yanında başladım ve peynirin her çeşidini biliyorum. Yani bu işi de çok seviyorum. Bir karar aldım sonunda, kendi işimi yapmak istedim. Onu da sandviç işi yapmak aklıma geldi ve on yıldır devam ediyorum yani böyle. Herkesi yerimize bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.